E, Müge'nin de e, değerli arkadaşımızın da bir gün e, önce bir e, gösteride tanışırız siz İstanbul'a gelince. Sonra onu da konuk ederiz. Onların da konuşması, onların da çığlık atması Türkiye için değerli olacak. Çok teşekkürler sevgili Gökhan.
Buradan Hatayspor'a bir şey seslenmek istiyorum. Hatayspor eğer Hatay'a umut olmak istiyorsa Mersin'de ya da İstanbul'da değil. Hatay'da umut olacak. Böyle e, mikrofonları uzatılarak kameraların karşısında biz Hatay'a umut oluyoruz demekle olmuyor bu işler. Gideceksiniz maçlarınızı Hatay'ın stadında oynayacaksınız. Sadece maçları gidin orada oynayın. Gidin orada insanlara öyle umut olun. Oradaki bütün depremzedeler, Samandağ, Defnesi, Kırıkhan'ı her tarafından gelsinler hafta sonu bunun bir eğlence olduğunu, travmalarına yaraları sarabilecek spor faaliyetinin Hatay'da sürmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Artık bir yıla yaklaştık. Ben burada Onursal Başkan'a, kulüp yöneticilerine, hocaya sesleniyorum. Sadece biz Hatay'a umut olacağız. Böyle Hatay'a kimse umut olmaz. Hatayspor Hatay'a bu şekilde umut olmaz. Hatayspor futbolcuları kimler? Yabancı futbolcular. Milyon euroları alıyorlar. Ama nerede? İstanbul'da ve Mersin'de. Sıkıntının olmadığı yerde. Hayır. O sıkıntıyı siz de yaşayacaksınız içinizde. Onlara bir e, nebze bile olsa merhem olacaksınız. İlaç olacaksınız. Gideceksiniz maçları Hatay'da oynayacaksınız. Orada bütün depremzedeler hafta sonu gelecekler. Çoluğuyla çocuğuyla maçları, biletleri parasız. Bilet parası ödemeden onları oraya, o maça getireceksiniz. Onlar da o hafta sonu Hatayspor'u izleyecekler, alkışlayacaklar. Hatayspor'u konuşacaklar. Biraz travmalarından uzaklaşacaklar. Sadece biz Hatay'a umut olacağız. Nasıl umut olacaksın? Ha, kazandığın bütün maaşları başkanı, hocası, futbolcusu kim varsa ödüyorsa, hepsini bağışlıyorsa o zaman tamam sen maçlarını Mersin'de yap. Dersin ki kardeşim buradaki futbolcular travmayı orada görmek istemiyor. Biz her şeyimizi oraya bağışlıyoruz. Ya da yarısını ya da bilmem bir şeyini. E onu da yapmıyorsunuz be kardeşim. Ama Hatay'a umut oluyor. Yok, söz, söylemlerle Hatay'a umut olunmaz. İcraatla Hatay'a umut olunur. Bir şey yapmak.
Ben tabii ben tabii e, şeyden yani e, maaştan vesaireden çok daha önemli olanın orada oynamak olduğunu düşünüyorum. Yüzde yüz katılıyorum.
Evet.
Çünkü milyon dolar değil trilyon verseniz bazı yaraları saramazsınız.
Evet bir de
Ama yan yana olmak çok güzel. Ee, yani o Fener, çünkü sadece Hatayspor'u izlemiyorsun ki, gün geldiğinde Fenerbahçe'yi izleyeceksin, Galatasaray'ı izleyeceksin, Beşiktaş'ı izleyeceksin, Trabzon'u izleyeceksin.
aynen. O.
Dolayısıyla çok güzel olur. Ben de bu çağrıya destek veriyorum.
Şimdi Enver abi şimdi Mersin'de, Mersinli halkımızın orada Mersin'in bir e, takımı yok doğal olarak. Mersin'deki insanlar da gelip izliyor. Ya da Hatay'dan imkanı olan, gücü olan, e, o göç eden insanlardan, parası olan, sizin de ifade ettiğin gibi dışarıda, şehir dışında hayatını idame ettirebilecek e, potansiyele sahip, ekonomik güce sahip olan insanlar zaten şehir dışındalar. Onlar gelip izliyorlar hafta sonları. Ama bana lazım olan, gerekli olan sefalet içinde olan halkın yanında olabilmek, onlara orada umut olabilmek, şehrin içerisinde umut olabilmek. Bu benim için çok daha kıymetli ve elzemdir. Ben burada bütün Hatayspor yöneticilerine, başta hocasına sesleniyorum. Her mikrofon uzatıldığında ya da kameraların karşısında Hatay umut olacağız diyecekseniz orada olun. Hepimiz gelelim sizlere alkışlayalım, bağrımıza basalım. İşte o zaman bir Hataylı gibi davranırsınız. Ama uzakta, Hatay'ın dışında, uzağında kalmak maalesef Hatay'a umut olmaz. Sefalet içinde olan halk orada. Bakın iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası yarı finale oynadık ya Enver abi.
Hı? Evet.
O kadro tekrardan üç ay önce İsviçre'ye karşı Lozan'da bir maç düzenlendi. Hatırlıyor musunuz? Depremzedeler yaralanan. Beni aradı.
Evet, evet.
Bir tek gitmeyen ben oldum. Bir Hataylı olarak, bir depremzede olarak, iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'nda forma giymiş birisi olarak gitmedim. Neden gitmedim biliyor musunuz? Çünkü o zaman dendi ki Hatay'da her şey çok güzel. Bu paranın Hatayspor ve Hatayspor altyapısına bağışlanması şartıyla o zamanki futbolcular gideceklerini söylemiş. Bunu da söyleyen milli takımdan bir arkadaşım. İsim vermek istemiyorum. Kimseyi töhmet altında bırakmak istemiyorum. Ancak ben bir şartla kabul edebileceğimi söyledim Enver abi. Bir, sefalet içinde olan halk, onlar için toplanan para ne kadarsa, bin euro ise bin euro, on bin euro on bin euro, yüz bin euro ise yüz bin euro, bir aile ise bir aile, hiç fark etmez. Biz gidelim o parayı alalım çünkü benim güvenim kalmadı. Omuz omuza olan programda toplanan milyon eurolar nerede? Depremzedeler adı altında toplandı fakat yok. Şova gelince herkes ekran başında. Kimin ne kadar yatırdığını söylemeye çalışıyor ama yok. Enver'den bu kadar para, benden bu kadar para, ondan bu kadar para. E nerede bu para? Sadece şov yapıldı. Benim güvenim sarsıldı. Ben dedim ki bir şartla gelirim İsviçre'ye o gün. O paraları kendi gözlerimle hep birlikte Arda Turan'ıyla, Tümer Metin'le, Nihat Kahvecisi'yle, Volkan Demirel'iyle, Servet Çetin'iyle hepimiz Hatay'a gideceğiz. Hatay'daki insanları ziyaret edeceğiz. Onlara moral ziyaretinde bulunacağız. Bir aileye dahi hayatlarına dokunabiliyorsak, bir insan bile olsa ne mutlu bize diyeceğiz. Orada onlarla birlikte moral ziyaretinden sonra da döneriz. Bu şekilde olursa ben varım dedim. Benim teklifim kabul görmedi.
Ama isim vermek istemiyorum şimdi. Fakat bunun kim olduğunu çok daha sonra söyleyeceğim. Çünkü şu anda e, fazla konuşmak istemiyorum. Ama üzgünüm. Doğruları bir gün başka bir zaman söyleyeceğim Enver abi. İşte ben bu yüzden gitmedim. İşte ben bu yüzden Hatay'ıma bu şekilde sahip çıkmaya çalışıyorum. E, yaralıyım. Üzgünüm. Kendi içimde. Fakat zamanı geldiğinde her şeyi çok daha detaylı konuşuruz.
Zamanı gelecek. Çok teşekkür ediyorum Gökhan. Eşine ve sana ve e, benim de ata toprağı Antakya'nın, Hatay'ın insanları için e, yapabileceğimiz bir şeyler olması gerekiyor. E, ve bu da sade suya tirit işlerle olmayacak. Çok teşekkürler sevgili Gökhan.
Ben
E, yüreğine sağlık. Çok sağ ol.
sağ olun.
Sevgili dostlar, e, gördüğünüz gibi e, Radikal Tahammülsüz ekranı sadece gerçekleri söylüyor ve gördüğünüz gibi size İYİ Parti meselesiyle ilgili e, ki belki de Meral Hanım'ı nadir takdir edeceğimiz meselelerden biri, Kemal Kılıçdaroğlu'na Gökhan Zan'ı öneriyor. Gökhan Zan bugün mecliste olsa, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu kadar milletvekili eksik olsa ne olur, olmasa ne olur, ama işte Gökhan şu söylediklerini kürsüden e, söylerdi. Neticede milli bir sporcu, paraya pula statüye de ihtiyacı yok ama işte olmuyor. Memlekette bazı şeyler olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Lanet olsun olmuyor. O yüzden koskoca milli sporcu paralar garanti o, e, olacak. Nasıl olacak? Biz elimizle alacağız, elimizle götüreceğiz demek zorunda kalıyor. Olmuyor. Ama başka bir şey var. Doktor Şevval çıkıyor. Benim kızım çıkıyor. Müge çıkıyor. Psikolog ve kadınlar bir biçimiyle hayata dokunuyor ve değiştiriyor. Gayet açık ve değiştiriyor. O yüzden rica ediyorum Yılmaz Erdoğan, hatadan dön. Bunu yapma. Bu diziyi çekin. Bu dizi oynamasın. Tanıtımları kaldırın. Benden